Merhabalar, ben Betül arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Jüpiter ve Tarot kanalıma hoş geldiniz diyorum. Evet, burçlarla devam ediyoruz. Oğlak Burcu ile devam edeceğiz. Ama öncesinde söylemek istediğim ufak bir şey var. Arkadaşlar biraz gecikme oldu çünkü yurt dışındaydım. Ee, bunu bilen arkadaşlarım da biliyor zaten. Ee, orada bir aksilik yaşadım. Tripodum kırıldı ve devam edemedim videolara. Ee, daha sonra da zaten o uygun ortamı e, bulamadım. O nedenle kusura bakmayın diyorum gecikme için. Ve kolektif enerji için, sevgili oğlaklar için bakalım neler söyleyebileceğiz Şubat ayı ve e, devamı için. Evet, geçmiş sevgililer gününüzü de kutluyorum. Umarım güzel bir sevgililer günü geçirmişsiniz arkadaşlar. Evet, kolektifteki Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bunlar genel açılımlar biliyorsunuz arkadaşlar. Kişiye özel açılımlar için e, açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim var. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz diyorum ve başlıyorum. Enerjiyi açıyoruz. Bütünün hayrına olmasını diliyorum ve sevgili oğlaklar bakalım Şubat ayında neler yaşayabilir, neler olabilir. Bakalım. Evet arkadaşlar, sevgili oğlaklarla başlayalım. Evet, oğlaklar biraz sıkıntılı gibi. Evet, şimdi e, ayın başında arkadaşlar içinize çekilme, bir içe dönüş söz konusu olmuş olabilir. Yani kendinizi dinlemek istiyor olabilirsiniz. Sanki geçmişte yaşanılanları sorgulamak istemişsiniz ve e, bugüne kadar düşünmediğiniz, bugüne kadar belki kafa yormadığınız şeylerle alakalı bir düşünce çalıştırdığınızı görüyorum. Bu kendinize, kendi içinize dönme olayı <clears throat> e, biraz geçmişten arınamadığınız için, e, geçmişin şu anınızı olumsuz etkilediği için e, kendi içinize dönme e, ihtiyacı hissetmiş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir tılsım şövalyesi var, burada da bir tılsım kraliçesi var. Şimdi Ee, eğer bu bir ilişkiyle alakalıysa, ki öyle görünüyor, duygu kartımızda var. Şimdi sizin istediğiniz bir e, karşınızdaki kişiden, e, kadın erkek fark etmiyor arkadaşlar, almak istemişsiniz artık. Sevgi almak, huzur almak, neşe, artık neyse istediğiniz. E, belki sadakat, belki işte e, iyileşme, bu her neyse ilişkinizin içerisinde bunu istemişsiniz ve bununla alakalı da ilişkinizi de kendinizi de değiştirmeye hazırmışsınız. Bunu söyleyebilirim. Yani karşı taraftan bunu alamasanız bile siz kendi hayatınız için bunu yapmak istiyorsunuz. Yani illaki bana huzur versin, neşe versin değil, artık ben de değişmek zorundayım. Ben de bir şeyleri değiştirmek zorundayım dediğiniz bir şey var. Şimdi e, şöyle kupa ası ve katılım geldi. Şimdi buradaki kupa ası duygularınızı e, net ifade edeceğiniz bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Yani bu artık ya herro ya merro. Ya beraberiz atıyorum. Ya benimlesin ya değilsin. Ya e, bu konuda e, değişiriz. Yani sen benim beklentilerimi karşılarsın ya da karşılamazsan gider yoluna bakarsın. Yani böyle bir e, yoğunluk var. Bakın burada da yani e, yüklerim var, huzursuzluklarım var, e, geçmişle alakalı sorgularım var. Zaten bunlar bana yeterince yük oluyor. Ben senin bana karşı bir hareket etmeni, bir adım atmanı, bana tekrar huzur vermeni istiyorum. Bunu yapamıyorsan da ben artık değişmek istiyorum. Benim hayatım değişsin istiyorum. Ben daha verimli, daha aşk dolu, belki daha sevgi dolu bir hayatta yaşamak istiyorum dediğiniz bir durum var. Ve hani bunu da bugünlerde belki söylemiş olabilirsiniz. Benim sorumluluklarım var, yüklerim var. Sen bunların farkında değil misin? Ya da sen bunların farkındaysan neden benim yanımda değilsin? Yani bir e, Oğlak burçlarında geçmiş şu an, geçmişle şu anın sorgusunu hissediyorum. Ve Oğlak Burcu diyor ki eğer bunlar yoksa, eğer sen yoksan, eğer benim hayatımda huzur, değişim, tekrardan neşe, sevgi yoksa o zaman ben de yokum, ben gidiyorum. Ve ben kendimi şifalandırmak için gidiyorum. Ben artık iyileşmek istiyorum. Buradaki değişim kartı zaten bunu söylüyor. Direkt yani ayın ortasına kadar bunları beklemiş olabilirsiniz. Belki on beşine kadar, belki on altısına kadar bekleyeceksiniz, bilmiyorum. Ama e, O yoğunlaştığınız şey karşınızdaki kişinin belki e, sizin kadar yoğunlaşamadığını göreceksiniz ve o durumda diyeceksiniz ki ben gidiyorum ve kendimi iyileştirmek için gitmek istiyorum. Ben e, artık şifalanmak istiyorum. Bu seninle olmayacaksa sensiz olsun. Yani benim hayatımda bir şeyler değişecekse yer de değiştiririm, ilişki de değiştiririm vesaire vesaire. Bu hani e, sizin ne yaşadığınızla ilintili tabii ki. Kendi senaryonuza göre ama böyle bir senaryo ortaya çıktı. Bakalım kolektifteki e, Oğlak burçlarına sevgili Rumi ne söyleyecek? Rumi'nin mesajı neymiş? Evet. Bakalım. Gelmiyor. Gelebilirsin bence. Evet. Kupaların üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Ee, belki beklentidesiniz. Belki hala seviyorsunuz. Buna da asla bir şey söyleyemem. Sevgi çok kutsal. Ama siz e, şifalanırsanız huzurlu ve mutlu olabileceksiniz. Bu kişi olarak değil, hayatınızdaki insan olarak değil. Sizin gerçek anlamda şifaya ihtiyacınız var, huzura ihtiyacınız var. Ve bu kişiyle olmuyorsa gerekirse yalnız olarak huzura ermeye ihtiyacınız var. Evet sevgili eh, Oğlak burçları için meleklerimiz ne söyleyecek bakalım. Meleklerin mesajını alalım. İkiz Alev. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişki içeriyor. Aslında bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Belki de bu beklenti içerisinde olduğunuz kişi sizin ikiz aleviniz değil. Yani bu gitme enerjisi, bu şifalanma enerjisi belki de sizi ikiz alevinizle tanıştıracak. Yani burada ben çıkan enerjiyi anlatıyorum. Böyle olsun demiyorum ama e, tabii ki Yüce Rabbim bilir. Ama çıkan kartlarda bunu söylüyor. Yani bu kişi, bu beklenti içerisinde olduğunuz kişi değil belki sizin ikiz aleviniz. Kendinizi şifalandırmak istediğiniz ve gitmek istediğiniz yerde belki karşılaşacağınız kişi. Romantik ve ruhsal temelli bir ilişki. Evet, aldım kabul ettim diyorum. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.